Ey nefsimizi kudret elinde tutan Rabbimiz! Ey taşı mücevher, toprağı insan eden Rabbimiz! Ey zerreyi güneş, damlayı deniz eden Rabbimiz! Bize ibadet etmeyi, namaz kılmayı nasip ettiğin için sana hamdolsun. Kıldığımız namazları kabul buyur. Eksiklerimizi senin merhametinle tamamla. Kusurlarımızı senin affınla ört. Kalbimizde gaflet, dilimizde hata, bedenimizde tembellik varsa bağışla. Sana olan ibadetlerimizi arttır. Kalbimizi ibadet şevkiyle doldur. Bizi secdede ağlayan, kıyamda huşu duyan kullarından eyle. Günahlarımızı bağışla. Kalbimize imanla huzur ver. Kalbimizi kıskançlıktan, dilimizi yalandan, amellerimizi riyadan uzaklaştır. Rızkımızı bol, kazancımızı helal, ömrümüzü bereketli kıl. Bizi ve sevdiklerimizi sağlıkla, afiyetle ve imanla yaşat. Bizi sıkıntıya düşürme, kaldıramayacağımız yükler yükleme, çaresizlikte bırakma, yolumuzu şaşırtma Allah'ım. Kalbimize huzur ver, dualarımızı kabul ver, hayatımıza hayır ver. Ailemizle birlikte rızana uygun yaşamayı, çocuklarımıza helal lokma yedirmeyi, hayırlı nesiller yetiştirmeyi nasip eyle. Sen her şeyin sahibi, her duanın muhatabı, her kalbin tek sığınağısın. Namazlarımızı senin rızan için kılıyoruz. Kabul buyur Allah'ım. Kalbimize takvayı, dilimize zikri, bedenimize itaati yerleştir. Hayatımız boyunca namazına devam eden, huşu ile kılan, kulluğunu unutmayan bir kul olmamızı nasip et. Senden cennetini istiyoruz. Cehenneminden sana sığınıyoruz. Ölümümüz imanla olsun. Son nefesimizde La ilahe illallah diyebilelim. Hesabımızı kolay eyle. Mizanda sevaplarımızı ağır kıl. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında toplanmayı, Kevser'den içmeyi, cemalini görmeyi nasip eyle. Dualarımızı, niyetlerimizi, ibadetlerimizi kabul eyle. Evimizi huzurla, rızkımızı helalle, gönlümüzü sabırla doldur. Ailemizle birlikte güzel ve iman dolu bir ömür yaşamayı nasip eyle. Kalbimize ferahlık, gözümüze nur, elimizdeki rızka bereket ver. Sıkıntılarımızı gider, işlerimizi kolaylaştır. Bizi her işimizde doğruya yönelt.
Bize azla yetinmeyi, çokla şımarmamayı, darda isyan etmemeyi öğret. Sana güvenmeyi, sabretmeyi, hayra razı olmayı nasip et. Bizi dertlere sabreden, nimetlere şükreden, imtihanlara boyun eğen kullarından eyle. Amin.